Yani Bursa'da YEDAM e, Yeşilay Danışmanlık Merkezimiz Bursa'da bir tane şu anda vardı. Osman Gazi'deydi bu şu anda. İkincisini de e, burada gerçekleştirmek nasip oldu İnegöl'de. İnşallah bağımlılara, bağımlı risk, bağımlılık riski taşıyanlara ve ailelerine e, burada e, yeni ekibimizle beraber çok güzel bir şekilde psikolojik, e, sosyal destek vereceğiz. E, bu süreçteki desteklerinizden dolayı gerçekten çok teşekkür ediyoruz size ve ekibinize. E, her türlü e, bize kolaylığı sağladınız. İnşallah e, çok güzel bir e, hizmet verebilmeyi de nasip eder burada e, Rabbim diyeyim. Bu şekilde sözlerime son vereyim.
İnşallah.
Teşekkür ediyorum.
İnşallah. Bugün şehrimizde önemli bir hizmeti getirmenin, kazandırmanın aslında mutluluğunu yaşıyoruz. Ee, Yeşilay e, bildiğiniz gibi e, Türkiye'ye ve e, uluslararası ölçekte de aslında dünyaya mal olmuş bir kuruluş olarak ifade edebiliriz. Gerek kent konseyimizin gir- girişimleri, gerek belediyemizin geçmişte buna mukabil attığı adımlar ama sonuç alamamıştık o dönemlerde ve şimdiye nasip olan bir inşallah imza törenini gerçekleştiriyoruz. Burada İnegöl Belediyesi ve Türkiye Yeşilay Vakfı arasında protokol e, gerçekleştireceğiz. Tabii ki e, burada bağımlılıklara yönelik koruma, önleme ve rehabilitasyon alanlarında işbirliğini amaçlıyoruz öncelikli olarak. Bunu e, protokol altına almak istiyoruz. Yine tütün, alkol, madde, yine teknoloji gibi bağımlılıklarla mücadele, toplumsal desteğin sağlanması ve bu sürecin kamuoyunca benimsenmesi, mücadele faaliyetlerinin yaygınlaştırılması, bağımlılıkla mücadelede farkındalık yaratıcı ve bilinçlendirici faaliyetlerin gerçekleştirilmesini kapsıyoruz. Tabii bu protokol öncesinde de e, bizler e, yer hususunda da şehrimizde daha önce yine e, Bilgi Kültür Evi olarak kullanmış olduğumuz bir merkezi e, rehabilite ederek e, yine YEDAM'ın kullanmasını sağlamış olacağız. Ben burada da tabii yine çok değerli meclis üyelerimize de teşekkür ediyorum. Çünkü bunun kararını mecliste hep birlikte aldık. E, tüm efendim meclis üyelerimizin de vermiş olduğu destekle, katkıyla e, Süleymaniye Mahallemizde Yeşil Bursa Caddesi numara altmış iki adresinde bulunan mahalle konağını YEDAM'a, e, YEDAM'ın hizmet vermesi adına on yıl süreyle inşallah bedelsiz olarak kullanması için destek vermiş olacağız. Bunu önemsiyoruz. Burada e, az önce ifade ettiğim gibi yine işte bağımlılık, bağımlılık deyince de tabii bunu açtığımız zaman sadece bunu tütün alkol olarak algılamamak lazım. Bugün teknoloji bağımlılığı var, internet bağımlılığı var. E, Yeşilay ve YEDAM'ın da bu konuda e, bir ciddi bir yetkinliği var. Ciddi bir e, bilgi birikimi, hafızası, tecrübesi var. Biz de bundan şehir adına istifade etmek istiyoruz. Sizlerin de ifade ettiği gibi Bursa'da bir merkez bununla alakalı varken şimdi yine İnegöl'de de bir merkezin inşallah hayata geçmesini sağlamış olacağız. Ben burada tabii emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Sağlıklı bir toplum, sağlıklı bireylerin oluşması adına bir mücadeledir bu. Mutlaka e, tüm e, toplumun kesimleri bu mücadele için destek veriyor, katkı sunuyor ya da bir mücadele içerisinde, ama biz bunu profesyonelce yapmak istiyoruz. E, hatta e, İnegöl Belediye'mizin kendi bünyesinde e, bulundurmuş olduğu Gençlik ve Aile Danışma Merkezimiz de var. Biz buraya gelen e, tüm e, bireyleri de yine e, aynı zamanda YEDAM'a da yönlendirerek e, karşılıklı işbirlikteliği içerisinde buradan e, istifade de etmek istiyoruz. Nihayetinde bu vatandaşlarımıza bir hizmettir. Bu hizmette inşallah tüm vatandaşlarımız e, istifade edecek şekilde e, bu hizmeti buradan alacaklardır. Emeği geçen sizlere, e, tüm efendim e, paydaşlara teşekkür ediyorum. Hayırlı olmasını diliyorum ben.